Merhaba arkadaşlar. Derin'in bebek evi. Üç tane bebeğimiz var. Kapağımızda bir kedimiz var. İlk iki sayfamız yatak odası. Yumuşacık yorgan ve yastığın olduğu yatağı burada. Kedişkonun yatağı ayak ucunda. Gardırobunda bir sürü elbisesi var. Banyosunda küveti, tuvaleti ve lavabosu bulunuyor. Şuradaki dolabın içinde temizlik eşyaları var. Çamaşır odasında ütü masası, çamaşır makinesi, deterjan ve çamaşır ipi var. Mutfağında bir yemek masası, buzdolabında bir sürü yiyeceği, fırında pizzası pişiyor. Şu dolapta da tencereleri bulunuyor. Salonumuzda koltuğumuzda oturup film izleyeceğiz. Kuşumuzu besleyeceğiz kafesin içinde. İstersek elektrik süpürgesiyle etrafı temizleyeceğiz. Burası kuaför sayfası. Bebeğimizin saçlarını burada değiştireceğiz. Değişik bir sürü saç modeli var. Derin büyüyünce doktor olmak istiyor. O yüzden ona iki tane hastane sayfası yaptım. Burası dişçi sayfası. Burada dişi ağrıyan, dişleri çürümüş olan hastalarına tedavi uygulayacak. Burası da hastane sayfası. Burada hastalarıyla ilgilenecek, teşhislerini koyacak, ilaçlarını verecek ve bakımlarını yapacak. Ve mevsimler sayfası. İlkbahar sayfasında salıncakta sallanacak, piknik yapacak, çiçekleri toplayacak. Sonbahar sayfasında tarla bitkilerini toplayacak, yağmurluğunu giyecek ve tavşanla saklambaç oynayacak. Yaz sayfasında denize girecek, güneşlenecek ya da kumda oynayacak. Ve kış sayfasında kardan adam yapacağız. İstersek kızakla kayacağız.